Hazreti Ömer kölesiyle nöbetleşe deveye biniyorlardı. Şam'a girerken deveye binme sırası köleye geldiği için köle deve üzerindeydi. Şam ordusunun kumandanlarından birisi Hazreti Ömer'i bir heyetle karşılayıp "Ya halife, böyle ne yapıyorsun? Bütün Şamlılar, bilhassa Rumlar Müslümanların halifesini görmek için toplandılar. Sana bakıyorlar. Bu yaptığını beğenmezler" der. Hazreti Ömer buyurur ki senin bu sözün buradaki insanlar için çok zararlıdır. İşitenler İsa'nın şerefini vasıtaya binerek gitmekte ve süslü elbiseler giymekte sanacaklar. Şerefin bizzat Müslüman olmakta ve ibadet yapmakta olduğunu anlamayacaklar. Biz aşağı insanlardık. Allahu Teala Müslüman yapmakla bizleri şereflendirdi. Allahu Teala'nın verdiği bu şereften başka şeref ararsak Allahu Teala bizleri yine zelil eder. Her şeyden aşağı eder. İzzet İslam'dadır. İslam'ın ahkamına uyan aziz olur. Bu ahkamı beğenmeyip izzeti, şerefi, saadeti başka şeylerde arayan zelil olur.